Bozuk Saat. Yazan Bermal Boğa. Seslendiren Zozan Yıldız. Hayal ediyordu genç kız. Zaman ile ilgili çok şaşkın bir şekilde geleceği düşünüyordu. Birden kendine soru sorma isteği duydu. Nasıl bir gelecek bekliyordu beni diye kendini sorgulamaya başladı. Biliyordu. Elbette kendisini sorgulaması mantıklı değildi. Ama yine de sorgulamaktan kendini alamıyordu. Cevapsız soruları ve cevapsız çağrılarıyla kendi kendine sürekli yük olarak soru soruyordu. Bıkmıştı kendi sorularından, bıkmıştı kendi kendine cevap vermekten ve vermemekten. Kendi kişiliğini ve karakterini sürekli sorguluyordu. En sonunda kendini sorgulamaya o kadar daldı ki beklemediği bir anda gözleri karardı ve yer ayaklarının altından yok oldu. Nasıl veya neden düştüğünü bilmiyordu. Bir şey oluyordu ve sadece hissediyordu. Bilincinin yerine gelmesiyle yerinde doğruldu. Çok halsiz ve bitkin hissediyordu. Doğrulup etrafı gözleriyle taradı. Nerede olduğunu bilmiyordu. Kendisini bir odada olduğunu anladığı vakit odayı inceledi. Ama bomboştu. Adeta sadece kendisi vardı. Biraz ilerleyince kapının bile olmadığını, sadece odanın tam ortasında bir saat olduğunu gördü. O an öylece baka kaldı. Oturduğu yerden tamamen kalktı. Ne ara oturmuştu onu bile hatırlamıyordu. Saatin başına gitti. Eğer buradan çıkmak istiyorsa ancak saat yolu ile buradan çıkabilirdi. O bunu bilmiyordu. Saate doğru ilerledi. Evet, koskoca saat bozuktu. Bu nasıl olabilir diye düşünürken tekrar cevapsız bir soru ile karşılaştığında yüzünü buruşturup saate baktı. Çok korkmuştu kendisinden ve saçma sorulardan. Bir de üstelik böyle bir yerde bulunmaktan ne olduğunu anlam veremiyordu. Saati düzeltmeyi düşündü bir an. Bunu nasıl yapacağını bilmiyordu. Rüya mı yoksa gerçek mi olduğunu anlayamıyordu. Ama bir an rüyadır diye düşündü. Ardından uyanmak istedi. Burada kalamazdı. Araf gibi bir yerde. Ne çıkış vardı ne giriş. Ne olacağı bilinmez halde olduğu yere tekrardan yığıldı. Saate müdahale ederse kendisine zarar gelebilir mi diye düşündü. Aksi halde burada sonsuza kadar kalabilirdi. Rüya mıydı yoksa gerçek mi? Bütün gerçeklik algısı tamamen kalkmıştı ortadan. Karar veremiyordu. Sürekli kafası karışıyor, yeni düşünceler geliyordu. Kararını vermek için erken davranmayı düşünmüyordu. Ama yine de aceleci bir yapısı vardı. Ani bir karar ile hayatından olamazdı. Tek zeki bir kızdı Amara. Öfkeyle karar veremeyeceğini bildiği gibi aniden de kararını vermek için erken davranmayacak.
Kararını vermek için erken davranmayacaktı. Ani bir karar ile hayatından olamazdı. Zeki bir kızdı Amara. Öfkeyle karar verilmeyeceğini bildiği gibi aniden de kararın verilmeyeceğini iyi biliyordu. Arada ne kadar geçtiğini bilmiyordu. Ancak ona saatler gibi gelen bir zaman sonrasında kararını vermişti. O saati düzeltmeliydi. En azından saati öğrenirim diye düşündü. En fazla ne olabilir diye sordu genç kız. Saati düzeltirken ayaklarının altında bir boşluk oluştu. Daha ne olduğunu anlamadan bir yere doğru çekildi. Korkuyordu genç kız. Bu ani şeylere hazırlıklı değildi. Bedeni, ruhu, zihni artık yorgundu. Yaşadıklarına anlam veremiyordu. Sahi ne yaşıyordu Amara? O boşluğun içine düştüğünü anlamıştı. Ancak şu an nerede olduğunu bilmiyordu Amara. Tam da tahmin ettiği gibi çıkmıştı. Sorun bozuk saatteydi. Tekrar yere sırt üstü düştüğünü anlayan Amara doğruldu ve alelade bir bakış ile etrafı süzdü. Bulunduğu yeri süzdü. Yine aynı odadaydı. Farklı bir zaman gibiydi. Ancak bunu bilmiyordu. Gerçekten bilseydi ne yapardı genç kız? Çıldırmaz mıydı? Dışarı çıkmayı istedi. Çünkü burada ne bir bozuk saat vardı ne de sinir olduğu o dört duvar. Bir anda bir şey hissetti. Sanki bu anını tekrar yaşıyor gibiydi. Sanki dejavu gibi bir şeydi. Dışarı çıkmak istiyordu. Bunun riskli olabileceği gibi bir şüpheye düşmüştü genç kız. Bir şüphe düşmüştü genç kızın kalbine. Sonuçta hala tam olarak ne yaşadığını ve neler olduğunu anlayamamıştı Amara. Amara kapıdan dışarı baktı. Usul usul gezdirdi gözlerini mahallede. Tanıdıktı bu mahalle. Burası onun çocukluğunun geçtiği mahalleydi. Zaten bu mahalleden adımını dışarı atar atmaz artık o bir çocuk olmamıştı. Hatırladı. Hatırladı. Bir bir yaşadıklarını, arkadaşlarının mutluluğunu. Kimsenin onu görmediğini anlayınca kapıyı iyice açıp dolmuş gözleriyle etrafı inceliyordu genç kız. Her şey eskisi gibiydi. Şaşkındı genç kız. Bu nasıl olabilirdi? İlk defa böyle bir yere gelmişti ve kimsenin onu görmemesi genç kızı gittikçe dumura uğratıyordu. Akıttığı gözyaşları içinde 9 yaşındayken kaldığı eve gitti. İçinde bir hüzün şaha kalktı. Orada küçük küçük halini gördü. Çok şaşırdı. O zamanlarda olan çocukluğu hiç kendisine benzemiyordu zira. O zamanki ben ve şimdiki ben alakasız diye düşündü.
Amara artık neye şaşıracağını bilmiyordu. Neye tepki vereceğini şaşırıyordu. Amara birdenbire bu ben miyim diye kendisini sordu. Şayet kendisi ise bu kadar farklı olamazdı. Geçmiş zamanda olduğunu bile bile küçüklüğünde aldığı terbiyeyi, yaşadıklarını, kendi küçüklüğünün travmalarını merak ettiğinden geçmiş zamanda kalmak istedi bir süre. Kendi küçüklüğüne bir gün boyunca izledi. Çok garip geliyordu artık. Kendi çocukluğunu izlemişti. Oysa ki kimse kendi çocukluğunu hatırlamıyordu bile. Birdenbire ben neden böyle davranmışım diye kulakları sağır eden cinsten bağırdı. Neyse ki kimse onu görmüyor, duymuyordu. Bağırmasının sebebi ise Amara küçük iken çok yaramaz ve acımasızmış. Tüm çocukları rahatsız edip acımasızca davranıyormuş. Bu sebeple mahalleli anne ve babasına çok şikayete geliyordu. Bu duruma sinirlenen baba öz kızını evden attı. Bir baba nasıl öz kızını hiç düşünmeden evden atabilirdi ki? O baba mıydı? Hangi öz baba kızına bu denli bir şey için sinirlenip evden atabilirdi ki? Bilmiyorlar mıydı? Daha küçücük olan bir kızın pervasızca bir başına dışarıda kalamayacağını bilmiyorlar mıydı? Bir çocuk aile sevgisi görmeden büyüyemeyeceğini bilmiyorlar mıydı? Bir çocuk anne şefkati, baba sevgisi görmeden yaşamayacağını biliyorlardı. Hem de çok iyi biliyorlardı. Madem biliyorlardı, neden o halde, neden bir çocuğu sokaklara bırakmışlardı? Neden bu denli acıtıyordu canını? Annesi engel olmamıştı. Olmak istemişti ama olamamıştı. Gerçi artık eski konular ne kadar konuşursa konuşulsun bunu asla Amara'yı unutturamazlardı. 11 yaşındaki bir kız çocuğun sokaklarda bir başına ne yapacağını bile bir düşünmeden evden atmışlardı. Bir anda 11 yaşına kadar olan bütün hayatı gözlerinin önüne geldi. Normalde görmemesi gerekiyordu ama görüyordu. Zaten onlar yüzünden aile dediklerinden nefret etmeye başlamıştı. 11 yaşındaki bir çocuk nereden bilsin nefret etmeyi, kin gütmeyi, Amara öğrenmişti işte. Aile demek böyle bir şey miydi? Herkesten uzak, farklı ve kopuş bir hayat kurarak mı aile olunuyordu? Öyleyse bunu herkes yapardı. Anne doğurur bir kenara atardı. Baba çocuğa bir süt alır ve sorun çözüldü mü? Eğer gerçek aile bu demek ise o zaman 11 yaşındayken bile yapabileceğini söyledi. Bu kadar kolay mıydı aile kavramı? Aile demek huzur, mutluluk, sevgi, şefkat demek değil miydi? Yoksa herkesin söylediği sadece yalan mıydı? Hiçbir zaman evlerinde kahkahalarla geçen bir akşam yemeği yememişti. Bir takım bırakalım yemeği bir gün olsun babası ve Bırakalım yemeği, bir gün olsun babası ve annesiyle konuşmuyorlardı. Hep içinde kalmıştı küçük çocuğun. Kendi kendini büyütmüştü genç kız. Böyle olması ise onu yıkılmaz yapıyordu. Çünkü kendisini kendinden daha iyi tanıyordu. Genç kızın hiç ablası veya abisi olmamıştı. Şimdiden sonra da olamaz zaten. Tek başına büyümüştü. Kalacak yeri de yoktu, akrabaları da yoktu, arkadaşları da yoktu. Yokluk içinde yüzerken karnını nasıl doyuracağını düşünüyordu her gün. Genç kızın aklına gelenlerle yeniden sinirlenip neden yaşıyorum diye düşünmeye başladı. Amara eski evlerinde bir odada olduğunu anladı. Dışarı çıktı, annesinin peşinden seslendi. Fakat annesi ona bakmamıştı. Duymadığını düşünerek "Anneciğim, ben geldim" dedi yanına varırken. Annesinin onu duymadığını ve görmediğini anladığı an biri onun kolundan tuttuğu gibi başka bir yere çekmişti. Bunu yapan babasından başkası değildi. Babası elinden tutup ayağının altındaki boşluktan geçtiler. Ne yap daha sözünü tamamlayamadan geçtiği boşluk gerilmesini sağlamıştı. Babası onu zamanda sıkışıp kalmaktan korumuştu. Hepsi babası denilen adam yüzünden olmuştu. Bir defasında zamanda kaybolmuşken babasının bir başkasına anlattığı şeyleri dinlemişti. Ona zamanda kaybolma işini öz babası musallat etmişti. Amara'ya babası bir kitap verdi ve Amara o kitapta zaman yönetimini öğrendi. Geçmiş zaman kraliçesine dönüştü ve farkında olmadan zamanın esiri oldu. O zaman anlamıştı. Her şeyi babası yapmıştı. Her şeyi hatırlayınca kendisini kurtarmaya çalıştı ama kurtaramadı. Zamana mahkum oldu. Kızını zamana mahkum eden adama lanet okuyup durdu ama başaramadı. Adam kendi hayatına dönmüştü. Kız ise zamanda mahsur kalmıştı. Zamanın esiri olmuştu. Yazan Bermal Boğa, seslendiren Zozan Yıldız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, daha güzel kitaplardan ve bölümlerden haberdar olmak için bize destek olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı. Teşekkürler.